My job. Telefonumuzdan acaba valemiz var mı yani? Dışarıda bir kadın var, ondan aldım. Ay gerizekalı vay. <laughs> Gerizekalı. <laughs> Geri... <laughs> Hayvan ya. Merhaba canımın içi, ne yapıyorsun?
İyiyim Dominik ben, yeni katıldım şeyden.
Yeni mi katıldın Dominik? Aile her şeydir oğlum.
Evet.
<laughs>
Eskiden ben sizi tanırdım büyükken.
Büyükken mi? Ne demek lan bu?
Ya ee, burada hiçbir şey yok. Ben bir, arabaya bir yere alsana beni patron. Koştur koştur izliyorum. Bagaj magaj yok mu ya? Oğlum nasıl biniyor?
<laughs> Ulan oğlum nasıl biniyorsun lan?
Patron bindim kapa.
He iyi iyi. Üşüm orada. Bir kişilik yerim var ha beyler.
Kapı.
Ha bin bin. Atla kral.
Abi fotoğraf.
Eyvallah.
Fotoğraf çekelim mi?
Hadi eyvallah. Tamam, parayı da yatırdık. Şimdi bizim çocuklar nerede bir bakalım. Bunlar ne yapıyor? Ne ettiler bunlar ya?
Ama, ama para sana lazım olur.
Allah! Kral adam bizim arabayı söktü götürdü ya. Ulan dana görmüyor mu koca arabayı? Dana! Ulan yine mi sen? Oğlum sen ne manyak bir adamsın ya.
Yürü git. Yanlış yere park etti o zaman.
Kral bak. Başına büyük bela alacağım bak sen, ben sana söylüyorum ha.
E, gelsene ya.
Manyak bebe bu ya.
Gel hadi.
Postane burası mı kral şimdi? Post office.
Bok gibi patron.
Biri bayıldı orada.
Kapıyı
İçeriden alacağım.
Biri orada bayıldı arkadaşlar, gördünüz mü? Hello. Hello. Oğlum bak bu bizi sol site'e götürüyor. Bizim götümüzü delecekler orada.
Bence. Patron ben de dönelim.
Ha şu şey içeriye gireceğiz, gel gel patron.
Kral bizi burada şişlemesinler, sıçmasınlar ağzımıza.
Park et reis şuraya.
How are you guys? Are you from India?
Yeah, hello hello India, India, India.
How are you? Are you from India?
Yeah, I am from yeah, we are Turkey bro.
Looking for support.
Support no no bro, thank you.
Hello hello.
Ah, what is your name guys?
La bir sus arkadaki piç.
Bunlar da
Oğlum sana amına kodumun piçi. Ya bu amına kodumun tutup geliyorum, beklesenize. Ulan
Nerede manyak var bizi buluyor.
Ama vuracak galiba, kaç abi kaç.
Ulan sus ama kodum.
L S P'cisi falan yok mu acaba?
Ulan oğlum.
Ne yapacaksın L S P'ciye gidip?
Sıktığımızda ihbar gidiyor mu acaba?
Önce Tuğrul.
Burada polis var mı ya?
Oğlum atlasana pezevenk.
Bir de
Patron Alman serverinde de Türklerin olması vallahi güzelmiş.
Oğlum çok komik bu çocuk ya. <laughs> Hadi gidelim Halil.
Bak çocuk.
<laughs> Halil çıldırıyor. <laughs> Halil arabada çıldırıyor.
Konuşuyorum zannediyordum.
Oğlum Halil çok komik ya. Halil kopuyor ya.
Daha iyi. Ben söyleyeyim.
Ya bu telefon güzelmiş ama ya.
Lan nereye gitti oğlum adam?
Dümdüz gitti onlar.
Vallahi bilmiyoruz.
Biz onu takip ediyoruz oğlum. <laughs> Kayboluyor gidiyor. <laughs> Ulan Halil nereye gitti? Ha ha ha.
Ha burada burada.
Halil, Halil dünya burada değil.
Aa bak arkadaki de bizim kırmızılı ya.
Bak bak şuradaki araba da güzelmiş.
Benim arabanın plakasına bak. Arabanın plakası.
O iki kişilik patron.
Ne varmış plakasında? West yazıyor lan.
Bak,
Plakan güzelmiş kral.
beş milyon dolar plaka.
Kral biraz bizi de gör ya. Biz böyle kıymetli abilerimizin yanında gezmek isteriz abicim ya.
Bizim aile gel. Bizim aile cephanelik.
Yok abi ya, senin aileyi bak şimdi başlatma senin ailene ya. Şurada abim aile açacak.
Lan sus sus, sıkacak adam şimdi kafamıza.
Yok hiçbir şey yok.
Evet,
ben seviyorum bu abileri. Abi bir şey diyeceğim. Sen bir, bir sus amına kodum, bir sus.
oyunda... En iyi aile olduk. Bize bedava verdiler.
Sen North Kingdom'un ailesi.
Yok. Biz North.
Ya
savaşları başladı gibi patron.
He. He.
North, North, North mu? Kafanızı sıkarım.
Kral yok mu bir mevzuya dalabileceğimiz bir yer? Bizi bir mevzuya götür be. Ulan bu arabaya bindik yanlışlıkla.
Seni götürebilirim. Seni götürebilirim. Götürese de ölürseniz soyabilirim.
Kral kapıya sıkıldım. Sıkıştım ya.
Dur bekle. Soysunlar ya.
Lan ben bu arabaya niye biniyorum anasını satayım?
Abi dur, daha yeni başladık. Başımıza bela almayalım.
Kral soysun bizi ya.
Yo oğlum,
Bizi soysun ne olacak ya?
Tamam.
Biz ne savaşlardan Hadi mevzuya gidiyoruz. Vallahi yayından geleni alacağım. Allah!
Neydi o?
Adam yok oldu lan. Nereye gitti lan bizim West? Ha burada.
Ha burada.
Ha bak burası evi ha.
Da var.
Mekan fena.
Bizim aile biz burada bekle. Bekle getireceğim seni.
Bekliyoruz kral. A K mermisi varsa iyi olur.
Az geliyor.
Arabada, arabada sıkamıyor.
Kral A K var, arabadan bir şey yapamıyorum ki. Yok mu bir hasmın masmın, gidelim dalalım ona.
Dayı bak burada geziyor genelde adamlar. Buradakileri öldürmemiz lazım. Şu sizden mi beş bin dört yüz?
Ha burada R D M.
Yo. Kimsin lan sen beş bin dört yüz yetmiş beş? Aha. Lan ne yapıyorsun psiko? Arkadaşlar şeyi çok keyifli ya. Bu bildiğin G T A Online gibi oynuyorsun yani. Burada şey olayı yok. Bizdeki gibi öyle bir roleplay ee, şeyi değil. Yani ciddi ciddi oynayacağınız bir roleplay değil. Zaten O C takılıyor herkes baksana. Yani ben bayağı İngilizce falan konuşacağız zannettim de öyle bir ortam yok yani. Bayağı takılmaca. İşte sadece şey diyor milletin e, şeylerin yanında diyor işte doktorun, polisin bilmem ne falan oralarda diyor şey yapıyorsun. Eee olay o diyor yani. Allah!
Namımız ilk önce geldiği için büyük.
Ulan oğlum biz sana bak, seni uyarıyoruz lan. Seni uyarıyoruz, sana bela alırız bak he. Oha adam bize bela oldu.
Ya bitir bunu, sık kafasına.
Oğlum adam ölmüyor. Oğlum bu herif neyle ölecek? Adam ölmüyor ki moruk. Adam hepimizi vurdu la. Ambulans çağırayım.
Ne oldu lan lavuk?
<laughs> Ne oldu lan lavuk diyor. Yalnız kapışması zor ya abi. Lag var be abi.
Lan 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 lan.
Aa, va, va.
Patron al, patron nasıl al?
He, ölünce konuşturulmuyor bak. O kadar mermi sıktık adama hiçbir şey olmadı ya arkadaşlar. Ben de hile zannettim biliyor musun? Ne oluyor lan, helikopter geliyor.
Dur indi indi. Silahları bırak, indir indir indir.
Doktor geldi galiba ha.
Gelsin bakalım.
Ne yaşanıyor lan burada? Bizimkiler yine birileriyle kapışıyor orada. Üstüme ben konuşamıyorum ki. Ölüyken konuşmayı kapatmışlar burada. <laughs> Biri bok gibi düştü.
E M S protection on top, bitches.
Bunları da vurdular herhalde.
Yo, six dead.
Helikopter geldi. Ambulans mı lan o?
Ya.
You can start reviving them if you want, I guess.
Yeah, yeah. Here, revive. Uh, was this guy robbing? Oh wait, no, I don't think this guy was here.
No,
revive these two so they can leave. Here, revive these guys.
yeah,
They're free to go.
Ha, revive'layacaklar bizi galiba.
No, we're not robbing you, bro. We, you were robbing, right?
Ha, orada bir abla müdahale. Ha, bir de bu bana müdahale ediyor.
I'm just gonna help you up real quick.
Ah!
Good luck, good luck.
Thank you, thank you guys.
Remember this name,
I feel pain. Ah!
Okay, Okay.
Ah! I feel pain. Ah! Hey, bro! Bro! Can you revive these guys? Can you revive? Huh?
Yes, bro. I got medkits. Who do you want me to revive?
Follow, follow.
Let's go. We're Let's go.
These guys, these guys.
There you go, bro.
Silahları aldılar patron.
Hayır.
Alright, bro. Have a good day.
Thank you, thank you. İyi Allah'a şükür bugün de çatışmamıza girdik.
Goodbye, goodbye.
Aa, silahlarımız gitti galiba. Oo, bir tanesi duruyor lan.
Goodbye.
Oğlum A K bok gibi ha.
Yanlış adrese geldim.
Aa, bana bir şey.
Oğlum bu yine mi geldi Bunu yapıyor?
Allah Allah.
Lan sen sapık mısın? Sapık!
Lan.
Hayırdır lan he?
Geberteceksiniz birbirinizi.
Nerede?
Sen...
Ne oldu? He? Twerk atıyor.
Serdar Berdar diyor manyak ya.
Lan dövün şu sapığı.
Oğlum bu Enes nereye gitti lan bidon alacağım diye?
Vurma oğlum vurma. Dur.
Pardon pardon.
Patron yerde. Devam.
Ha ya ooo.
Lan
I'm sorry guys, guys, I'm sorry.
Fucking guys.
Okay bro. No problem, okay.
No problem.